Kaldırıyor muyuz? Kalkıyor. Kendi kalksa.
Merhaba değerli konuklar. Ben Canik Festman. Bir zamanlar paslı bir demir yığınıydım. Sonra yapay zeka ile tanıştım.
İkiye bölmesi 180 bölümde 200-250 bilgisayarla şu an dünyada kullanılan tüm yapay zeka programlarını biz bu festivalimize gelen 7'den 70'e herkese buluşturmak için yaptığımız bir çalışma, bir festival bu. Ben çok verimli olacağına inanıyorum. Bugün hayatımızın tam da içinde olan, aslında kullandığımız ama kullandığımızdan habersiz olduğumuz bir gerçeği burada insanlarımızla bir araya getiriyoruz. Onları yüzleştiriyoruz. Dünyada kullanılan tüm yapay zeka programları ki biliyorsunuz hepsi farklı alanlarda uzmanlıkları var.
Kaybeden varsa hemen gelip burada ses masasından alabilecek. Sahnede oradan gelip alabilirsiniz.
Kimi grafik tasarlıyor, kimi tabela yapıyor, kimi kompozisyon yazıyor, kimi yasa...
Telefon burada.
Yani çok farklı programlar. Tamamı burada bugün sergileniyor. Evet, Canik Festman bugün aramızda olacak ve bizlerle beraber 4 gün boyunca burada yer alacak.
Adı neydi? Derebahçe Ortaokulu. Özel istekleri var.
Burada da amacımız şu, ilk defa Samsun'a böyle bir robot geliyor.
Hazır festival başlamadan.
Bu robotla gençlerimize ufuk açmak.
Tamam, Derebahçe Ortaokulu'nda değiller onlar.
Daha öncesinde 3 sene önce Akıncı'yı getirmiştik.
Üç kızlar ama Derebahçe Ortaokulu'nda değiller.
Sağ olsun Bayraktar ailesi, Selçuk Bayraktar ve Haluk Bayraktar kardeşler bize Akıncı'yı hediye etmişlerdi. Çocuklar orada ona dokunsunlar. Dolayısıyla bir ufuk gelişsin onlarla demişlerdi. Şimdi bu Festman'le, robotla birlikte de insansız yapay zekalara giden robotlarla tanıştırmış olduk. Bu da çok önemli. Çok aslında unuttuğum ama güzel bir soru oldu. Ya bu çok bana göre farklı oldu. Zaten ilgi hep onlarda, robotlarda şu an çocukların. Buluşturuyoruz, ufuk açıyoruz. Gençlerimize bunu yaptığımız zaman bizim gençlerimiz çok zeki. Kesinlikle böyle. Önüne modeli koy veya ufkunu aç. Ondan sonra ne istersen iste. Hepsini yapabilecek kapasiteye sahibiz.
5, 4, 3, 2, 1. Bismillah. Eşlik eden, güzel, bizleri yalnız bırakmayan kıymetli yöneticilerimiz, başkanlarımız.
Geçmeyeceğiz.